Bebek Tepegöz, Bebek Tepegöz. Hadi gel bakalım seninle okula gidelim. Seninle bugün birini tanıştıracağım. Kimi tanıştıracağım biliyor musun?
Kimi, kimi dedi abi?
Ee, arkadaşlar söyleyelim mi? Bugün seni, seni bugün babanla tanıştıracağım.
Ne? Ciddi misin? Nerede? Nerede? Hemen gidelim yanına.
Evet. Hemen gidiyoruz babanın yanına ve baban mezardan çıkmış, dirilmiş biliyor musun?
Neden? Ciddi misin?
Evet ciddiyim, hadi gel bakalım benimle.
Hadi hemen gidelim.
Buralarda bir yerde.
Çabuk gidelim. Vakit kaybetmeyelim.
Buralarda bir yerde olması lazım babasının. Tepegöz nerede biliyor? Şey Bebek Tepegöz.
Geliyorum.
Hani sen bir geçit bulmuştun ya okulda, hatırlıyorsun değil mi?
Evet, evet hatırlıyorum.
Ben o geçide girdim işte. O geçitte ne var biliyor musun?
Ne var?
Hmm, bir tane laptop buldum ama laptopu açamadım. Rıdvan abiyi bekliyorum. Rıdvan abi gelince Rıdvan abiyle beraber açacağız o laptopu. Çok saklıyorum o laptopu.
Bence Rıdvan abi açar onu ya. Ben ona inanıyorum. Bence açar onu.
Rıdvan abi her işin üstesinden gelir ya. Arkadaşlar sizce de öyle mi? Rıdvan abi her işin üstesinden gelebilir mi? Ee, dinliyorum dinliyorum. Bence de gelebilir. Bu arada arkadaşlar hemen aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok mutlu olurum. Abone olduktan sonra yan taraftaki çın simgesine bir, bir kere tıklarsanız çok mutlu olurum. Buralarda olması lazım ya. Aha. Şişt. Alo alo. Alo, polisle mi görüşüyorum? Evet, Tepegöz binaların tepesinde dolanıyor. Tepegöz iner misin oradan? Tepegöz iner misin oradan lütfen?
Ba- Babam, babam çatılardan mı dolaşıyor gene?
Evet, baban yine çatılarda dolaşıyor.
Aa, oğlum.
Baba, ben seni çok özledim. Nerelerdeydin?
Oğlum. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Ben nerelerdeyim? Çok özledim seni.
Oğlum ben çok kötü şeyler oldu Red abim bilir.
Evet evet evet.
Ne, ne oldu?
Şey Tepegöz bahsetmeyelim şimdi bebek Tepegöz'ü bunlardan da.
Evet evet.
Okula okula gitmeye başladı o şimdi, arkadaşlarının yanına bırakayım ben onu. Ondan sonra şey yapalım mı biz seninle?
Tamam Red, hadi görüşürüz.
Akşam okul çıkışı görüşürsün babanla, tamam mı bebek Tepegöz?
Tamam.
Evet tamam tamam görüşürüz.
Hadi gel sen beni takip et.
Görüşürüz. Hop.
Görüşür.
Aa,
Ya Tepegöz yapma öyle şeyler. Binaların tepesinde tırmanma, tamam mı bir daha?
evet.
Bir daha görmeyeyim.
Aa,
Gel bakalım sen böyle.
Geliyorum.
Gel bakalım. Gel, aferin sana. Şimdi ben babanın yanına gidiyorum. Ondan sonra görüşürüz, tamam mı? Bay bay.
Tamam görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi bıraktık bebek Tepegöz'ü. Tepegöz de buralarda. Tepegöz neredesin? Tepegöz alo alo neredesin?
aa, aa, Red.
Neredesin? Neredesin? Ya, ya ne yapıyorsun ya? Asfaltı kırdın, asfaltı. Hani kötü insan olmayacak?
Red, Red ben e, bana iş bulur musun? Ben çalışmak istiyorum.
Sana iş iş bulalım bakalım. Bilgisayarcıda sen buraya büyük gelirsin.
Aa, aa.
Ya Tepegöz çıkar mısın binaların içinden?
Sıkıştım Red. Elim yardım et bana.
Gel buraya. Gel buraya. Yapma öyle şeyler.
Aa, aa.
Burası benim örümcek malikanem. Buraya kimse giremez. Sen polis olarak işi...
Red burada bana göre bir yer yok ki.
Sen belki polis olabilirsin. Nasıl fikir? Bak polis bebek diğer şehirde zaten. Rıdvan abi de diğer şehirde.
Aa, olabilir.
Dur bakalım şimdi.
Ama bana göre bir polis aracı yok ki.
Polis aracı olmasına gerek yok ki sen.
Ama ben doğru, ben zıplayabiliyorum. Bak zıplayayım mı?
Evet sen zıplama zıplama sakın sakın.
Aa!
Ya yapma şunu Tepegöz ya. Bak burası benim evim, tamam mı?
Tamam tamam. <laughs> Şaka yaptım.
Burası burası eski karakol. Burası hastane. O ilerisi yeni karakol. Burası bizim yemek yerlerimiz. Burada şey var, oyuncakçı var bir tane. Bir tane yemekçi var burada, restoran. Sonra burada da öyle bir yer var.
Hmm.
Sonra burada da manav var. Geçen gün burada manavlık yapmıştım bir günlüğüne. Sen, seni bizim muhtar amcayla tanıştırayım mı? Gel bakalım, gel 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 gel. Hadi bakalım gidelim seni.
Neydi o? Hikmet miydi ya? Öyle bir isimdi.
Evet evet muhtar Hikmet amca sen dışarıda dur, ben geliyorum. Hikmet amca selamünaleyküm, nasılsın, iyi misin? İyiyim evladım iyiyim, sen nasılsın? Hikmet amca bak dışarı bak, seni kimle tanıştıracağım, bak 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 bak. Bu kim evladım, bu kim, bu kim? Tepegöz. Ölmemiş miydi bu evladım? Ya canlanmış o, mezardan falan çıkmış, hep öyle şeyler yapıyoruz bunlar.
Merhaba muhtar abi, merhaba.
Muhtar abi değil, muhtar emmi diyeceksin.
Muhtar emmi.
Ha, aferin evladım. Red gel bakayım içeri. Tamam tamam geliyorum. Şey Tepegöz sen bekle, ben iki dakikaya geliyorum hemen. Ne oldu muhtar amca, ne oldu?
Tamam
Ya Red kardeşim bu böyle olur mu ya yeğenim? Bu nasıl çıkmış mezardan? Kim bu? Nereden getirdin sen bunu? Ya bu Tepegöz benim ejderhamı kaçırmıştı. Ondan sonra ejderhamın beynini yıkamış. Ejderham da bana saldırmıştı. Ben de hem Tepegöz'ü hem ejderhamı öldürmek zorunda kalmıştım Hikmet amca. Oh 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 yeğenim hallere düşmüşsün ya. Sorma Hikmet amca sorma. Eee nasıl çıkmış bu mezardan? Ya bilmiyorum orasını, Tepegözler yapıyor dedi. Hadi, hadi, hadi oradan ya, hadi oradan ya. Beni kandırmaya çalışma hadi gözüm görmesin. Kaybol buradan. Ya Hikmet amca sana da bir şey anlatılmıyor. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Kolay kolay molay gelmesin ya. Tepegöz neredesin? Hadi yürü bak, yine atlama. Yine heh, aferin, yine atlama tepeme.
Merhaba.
Burası bizim Meryem'in yeri, tamam mı? Burada bir sürü yemek, bir sürü şey var. Her şey var burada. Yani burası gözlem evimiz.
O Ragıp var.
Ee, burası bir tane ev.
Hmm.
Arka tarafta da Rıdvan abinin evi var, bakın mavili ev. Burası da ev işte.
Hmm.
Bir sürü. Burada Luna Park var. Bak gel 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 sana Ragıp'ın Dümen Burger yerini göstereyim. Dümen Burger şehrimizin en iyi burgerleri burada yapılır. Çok güzeldir yani burgerler. Herkes buradaki burgerleri çok sever, tamam mı? Seninle de bir ara burada burger yeriz. Hmm, başka başka ne göstereyim sana bilmiyorum ya. Ha okul saati geliyor. Okul çıkış saati geliyor. Gel bakalım, gel gel gel.
Aa, evet, evet.
Çocuğunu okuldan alalım.
Oo, yaşasın. Ama dikkat et, oo, seni ezmeyeyim.
Tamam tamam sen şey dikkatli, sen sen dikkatli ol, tamam mı? Hadi bakalım bekleyelim burada. Ha bebek Tepegöz buralı.
Oh.
Ha bebek Tepegöz. Bebek Tepegöz nasılsın? İyi misin?
Red, ben, red, ben kaçım. Aa, aa.
Ya Tepegöz dikkat etsene, beni ezeceksin ya. Bebek Tepegöz nasılsın? İyi misin? Nasıl geçti okulun?
İyiyim iyiyim, nasılsınız? Çok güzel geçti okula. Ben sizi bekliyordum. Ağaç oldum ya.
Ha bak gördün mü Tepegöz, tanıdın mı oğlunu?
Oo. Şimdi oğlum senle gidiyoruz buradan.
Gidiyor muyuz? Nereye gidiyoruz? Evimize mi gidiyoruz?
Evet, Red sana söyleyemedim üzülme diye. Biz gitmek zorundayız.
Neden ya Tepegöz, bizim şehrimizde kalsaydınız?
Olabilir ama çocuk bak daha bu çok küçük. Ona Tepegöz eğitimi vermek zorundayım.
Em- emin misin ama gelin arada buraya, tamam mı? Uğrayın yani yanınıza.
Geleceğiz, geleceğiz.
Tamam.
Gidelim hadi o zaman. Çok zaman kaybettik.
Dur be- dur bebek Tepegöz, bebek Tepegöz. Ya ben şeylerde okumuştum.
Efendim?
Tarih kitaplarında okumuştum da bu yeniden canlanan, yeniden dirilen Tepegözlerde unutkanlık olabiliyormuş. Dikkat et, tamam mı?
Tamam, ben hemen öyle bir şey olursa ben seninle konuşurum.
Aynen, babana sen çok dikkat et. Hadi.
Tamam tamam.
Hadi görüşürüz Tepegöz.
Hadi hadi görüşürüz.
Görüşürüz bebek Tepegöz. Bay bay. Akşam oluyor, gidelim, bilgisayarımızda ödevlerimiz var. Ödevlerimizi yapalım. Sonra da yatalım uyuyalım, tamam mı arkadaşlar? Siz ödevlerinizi yapıyor musunuz arkadaşlar? Hı, aferin size, sınavlarınızı falan çalışın, ödevlerinizi yapmayı unutmayın. Şimdilik o zaman ben de gidiyorum. Hoşça kalın. Bay bay.